Geliyor, Ece geliyor.
Oha! Aa, gidelim gidelim buradan. Cam patlayacak.
Çık çık çık.
Oha!
Ece geri gel Ece. Ne oluyor ya?
Ama burası içinde kaldı, kırıldı. Oturduğumuz yer. Ben de çok güzel gülüyordum. Ay çok tatlı çıktım.
Yüksek seviyede savaş gemileri geçti. Üç tane peş peşe geçtiği için daha önce böyle bir hadise olmadı. Onların dalgası sahili dövmeye başladı. Bu sefer müşteriler de rahatsız oldu.
Öyle yani. Kalkmak istemediler, oturuyordular. Peş peşe gelince dalgalar, 5-6 tane dalga, büyük dalgalar gelince ondan sonra millet kalkmak zorunda kaldı. Bizi geçtiler. Yani diyelim ki normalde seyirleri 10 milden fazla, 13 milden fazla olmaması gerekiyordu. Bunlar 25-30 mile kadar çıktılar yani. Kayıkçıların iskele olarak kullandıkları kısım parçalandı. Bizim buradakiler de parçalandı.